Tamam, teşekkürler. Bir de beraber alalım. Tamam, teşekkürler.
Sanat şehri derken, bir kültür şehri derken üniversitemizin de bu anlamda çok ciddi katkıları olduğunu da görüyoruz. İşte biraz önce ifade ettiğimiz gibi bugün ülkemizin bürokrasisinden sanat dünyasına, iş dünyasından siyasetçisine birçok alanda bu üniversiteden yetişmiş çok kıymetli şahsiyetlerimiz hizmet vermekte. İşte bugün hala görevde bulunan başta sayın bakanlarımız olmak üzere ülkemizin birçok alanında söz sahibi olan bizim bu ülkeye hizmet eden, Trabzon'da yetişmiş, bu üniversiteden mezun olmuş, Trabzonlu veya Trabzon'un dışında bu üniversiteden mezun olarak bugün memleketimizin her köşesinde hizmet etmeye çalışılıyor. Bu anlamda gerçekten çok önemli bir görevi ifa eden bir üniversiteden bahsediyoruz.
Çok güzel raporlar hazırlandı, çok güzel eğitim programları hazırlandı. İnşallah hem KTÜ hem de Trabzon Üniversitemizde şimdi ilimizin ilk ve tek özel üniversitesi olan Avrasya Üniversitemizde de inşallah önümüzdeki süreçte değerli rektörümüzle bunları da konuştuk. Daha fazla alanda işbirliği yapacak ve üniversitelerimizin şehirle bütünleşmesine daha fazla katkı yapacak çalışmalarda birlikte olacağız. Bunu ümit ediyoruz.
Bologna Üniversitesi 1088, Paris Üniversitesi 1150, Oxford Üniversitesi ise 1167 yılında kurulmuştur. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Atatürk'ün öncülüğünde üniversite reformunun gerçekleşmesiyle birlikte 1933 yılında kabul edilen 2552 sayılı yasayla tarihi İstanbul'un fethine kadar uzanan ve Darülfünun geleneğinden gelen İstanbul Üniversitesi bugünkü adı ve kurum yapısıyla hizmet vermeye başlamış ve İstanbul Üniversitesi ile birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaş yapıya sahip üniversiteleri doğmuştur. Türkiye, Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte seçimini çağdaşlık yönünde yapmış, bu hedef doğrultusunda reform ve yapılandırmaları hayata geçirmiştir.
Tamam, teşekkürler. Bir de beraber alalım. Tamam, teşekkürler.